Herkese merhabalar. Çok güzel bir gün, çok güzel bir bayram haftası diliyorum herkese. Bodrum Olay Gazetesi'ndeki son yazım yayınlandı. Yazımın konusu yeni anayasa yapma tartışmaları. Ee, yeni anayasa yapılmadan önce şu andaki güncel anayasaya bağlı olarak e, uygulanan e, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun bir sonucu olarak mahkemelerin Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanıyıp tanımaması konusu. Ee, güncel anayasamızda son değişiklikle getirilen bireysel başvuru hakkı sonucunda Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlara yerel mahkemelerin, Yargıtay'ın uyması ve uymaması problemi halledilmeden yeni anayasa yapılsa bile bu Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmadığı sürece yeni anayasanın da bir dramatik değişiklik yapacağını düşünmüyorum bizim gündelik yasal hayatımızda, hukuk hayatımızda. Dolayısıyla bunun üzerine yazdım. Bu bağlayıcılık nasıl sağlanabilir? Ve yeni anayasa yapılmasa bile bu uygulandığında aslında yeni anayasa yapılmasına gerek olur mu noktasında böyle bir açmazı değerlendirmeye çalıştım. Okumanızı tavsiye ederim.